Evet arkadaşlar. Nil Hanım bugün bize yemek yapacakmış.
Şimdi önce sabah pişirmesi şeylerdi.
Evet kızım.
Nerede o?
Ne yemek yapacaksın bize bugün Nil?
Kulağını söyleyeyim.
Hayır, kulağıma söyleme. Fare de çok bekliyor. Bak burada pardon, sincap. Sincapımız bekliyor burada. Bak görüyor musun sincapımız? Ne yemek pişireceksin bize?
Baba bu yok ki. Bunun tabağı yok ki. Bunu nasıl pişireceğim? Baba bunu nasıl pişireceğim?
Bak orada onunla pişirebilirsin. Bak bunun üstüne koyarız böyle pişer.
<laughs> Tamam, pişirdim.
Evet, Nil Hanım bize yemek pişiriyor. Yemeğimizin adı nedir?
Üzüm havuç.
Havuç ve üzümlü bir yemek. Teşekkür ederiz.
Bunu tabaklara koyalım. Ay yuvarlanıyor. Şimdi bunu pişireceğiz.
Aa, muz pişer mi?
Pişer.
<laughs> Komik olmaz mı öyle?
Olur. Pişirdim. Bunu buraya koyayım. Bunu da buraya koyayım. Ay buraya sığmaz. Nereye sığıyor? Buraya sığ. Ay. Şimdi bunu koyalım. Çok sıcak ama.
Çok mu sıcak?
Evet. Çok sıcak. Çok sıcak. Alamazsınız.
Aa, bana bir çay getirir misin?
Evet, isterim.
Çay içmek istiyorum ben lütfen.
Ama yemekten sonra.
Aa, yemekten önce içemez miyim?
Ama çünkü yemekten sonra çıktın ya.
Peki tamam. Yemeğimiz hazır mı peki?
Hazır değil.
Hadi ama biz çok acıktık burada.
Bu da bu çay, bu da su.
<laughs> Evet. Bu çaydanlığımız, bu da suyumuz.